Ve öz olarak vicdanınızın sesi ne diyor?
Vicdanımın sesi, Hamas'ın yanında değilim. Sadece e, Filistin halkının yanındayım. Denizlerin yolundayım diyeyim.
Şöyle biraz şey dersiniz, arkadaki pankartta çekme şansım olur. Evet. Gerçekten insanın bir vicdanı var. İnsan olmanın gerektiğini yerine getirmek için burada.
Evet, biraz da geç oldu Türkiye'de bu yürüyüş. Yani diğer ülkelerde görüyoruz her gün. Bütün Avrupa ülkelerinde, Amerika'da. Yani ben hep merak ediyordum ne zaman yürüyeceğiz biz diye. Yani bugün mutluyum esasında.
Bizde din tacirleri insanları olumsuz etkiledikleri için böyle oluyor.
Evet, on, evet. Ya Filistin işi din, Filistin işi din işi değil esasında. Filistin başka bir şey. Yani ben ben o denizlerin ruhuyla buradayım şu an.